Arkadaşlar, bugün oğlum Keremege ile birlikte Brawl Stars oynuyoruz.
Evet.
Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ederiz.
Evet. Arkadaşlar, bugün annemle birlikte penaltı challenge yapacağız. Penaltı yani değişik bir oyunlar oynayacağız, değil mi?
Evet.
Ve benim yaptığım haritalarla oynayacağız tabii ki de. Değil mi anne?
Evet oğlum.
Şimdi penaltılar var. Kendim yaptım ben bunu. Güzel olmuş mu?
Evet. Çok güzel olmuş. Beğendim.
Ben şimdi gelsene, dur bekle. Dur şimdi. Şimdi ben senden şu ultimi dolduracağım anne. Ah, tamam anne geç. Geç şimdi. Şu çimenlikleri geç, bana nerede olduğunu bilmeyeceğim. Anne ne yapıyorsun?
<laughs> Hadi bakalım.
Attım. Gol!
Ya tam yakalayacaktım Kerem.
1-0.
Yakalayamadım.
Hadi. Şimdi sen doldur ama beni öldürme. Anne, benden ultini dolduracak dedik. Şu hani sarı şey var ya şurada.
Hı, tamam.
Ha, tamam. Şimdi topu al şu çizgide dur.
Geldim.
Abim de dur. Hadi.
Bununla şey yapıyorum değil mi? Sarıyla mı vuruyorum ne?
Özür dilerim. Ne oldu?
Kerem ne yaptın?
<laughs>
Üstüme atladın resmen. Ya ultimate'im gitti işte senin yüzünden. Gördün mü?
Al şarjım al. Şey yaptım. Al. Kurtardım işte bu. Ben nasıl da... Ana dur, öldürme, öleceğim. Geç.
Çok yavaş yürüyor.
Vurdum. Gol 2-0.
Ya olamaz. Çok yavaş yürüyor.
Şimdi harita değiştireyim mi?
Olur.
Ama bekle. Ben bir tane karakter al.
Arkadaşlar bu arada Brawl Stars ilk defa oynuyoruz değil mi oğlum?
Evet.
Videolarımızda yok çünkü.
Ben verdim.
Evet.
Ben de senin bu en sevmediğin harita.
Eyvah! Yandık.
Tam da orada şu Miko'yla.
<laughs> Ya şu şeylerde çok şaşırıyorum. Hani şu şeylere girip de başka alana ışınlanıyoruz ya.
Ben gittim anne bak.
C E.
Gel.
Ölüyorum. Son anda kurtuldum.
Hoppa. <laughs> Şeyler çok güzel şu. Şunlara bayılıyorum.
Hop hop, hadi bakayım, kandırdım.
Hoppa hoppa hoppa.
Anne. Brawl Stars eğlenceli ama şöyle bir yeri bir zaman adam şöyle sinirleniyor.
Kerem, bir dahaki videomuzda savaşalım mı?
Olur. Anne ben buradayım. Anam sıkıştım.
<laughs>
Kaçtım.
Hop, buraya ışınlandım.
Anne.
Kerem sen de buraya geldin.
<laughs> Oy. Kaç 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 kaç. Ben kaçtım ki. Anne.
Elindeki kafatası şey mi? Sopası mı?
Ne?
Benim savaşçımın elindeki Ayva, boğuldum.
Yok. Yok. Gazda boğuldun.
Gazdan boğuldum. Elindeki kafatası şey mi oğlum? Kılıcı mı?
Yok.
Sanki ucunda kafatası var gibi değil mi arkadaşlar? Ben böyle görüyorum acaba.
Yok anne. Hop.
Hoppa hoppa.
Sıkıştım. Hadi bakayım. Anne. Orada kaldın anne.
Hoppa, işte buraya geldim. Hoppa hoppa.
Hop geçtim. Şimdi ben buraya geçtim. Anne senden bildiğin oyun oynuyor.
Benden kaç. <laughs> Kaçıyorsun benden.
İdi senden oyun oynuyor.
Hoppa, ışınlandım.
Anneciğim.
Eyvah, aynı yere geldik.
Oy! O anne son anda kaçtım. Ne oldu anne?
Hoppa.
Hop.
Hoppa.
Sıkıştım anne.
Eyvah, yine toz bulutları geldi. Ne yapacağız? Eyvah eyvah eyvah. Hemen. Hayır, hemen gitmem lazım. Işınlanmam lazım. Hayır.
Ben öldürdüm.
Ya beni öldürdün.
Şimdi başka seçeyim mi? Başka.
Olur.
<laughs> Bir tane şu. Bu da tek hesaplaşma.
Ben hazırım, seni bekliyorum.
Tamam. Şimdi en güçlü karakterimi alacağım arkadaşlar. En güçlü karakterimi aldım.
Evet bakalım hangi karakter almışsın Ege'ciğim?
Edgar.
Oo, Edgar. Demek Edgar.
Anne. Anne. Anne.
Efendim. Kerem, Kerem, Kerem bunlar. Kerem bu kim? Robot kim bu robot?
<laughs>
Kerem bunlar kim?
Bu var, şunları arayayım. Al al al.
Hii, yenildim ben. Olamaz ya. Hayır.
Ben şu an amayla ben şu an.
İnanmıyorum. Bir daha şimdi oyuna giremeyecek miyim?
Beni izleyebilirsin. Ben ölene kadar.
Giremeyecek miyim ben bir daha?
Evet. Hadi anne. Beni izleyebilirsin.
Nereden izliyorum? Buradan mı?
Şimdi şey yapacağım ben. İzleyeceğim.
Kerem keşke bana deseydin. Anne sadece bir hakkım var deseydin.
Bak anne. Ben gidiyorum.
Keşke bana deseydin oğlum anne sadece bir hakkın var diye. Dikkat ederdim kendime. Eyvahlar. Baksana nasıl ateş ediyorlar.
Hem de ultim oldu. He, öyle kaçarsın. Anne şu an 4 tane kalmış. Şuradan şuraya atla. Abicim siz ne yapıyorsunuz?
Kerem dikkat et kendine.
Anne bir de bak gazlar da geldi değil mi?
Evet. Eyvah Kerem dikkat et çabuk. Kerem.
Anneciğim. Aldım. Aldım.
Aldın mı?
Geldim anne.
İşte bu.
Şimdi çift, çift olacak ve benden olacaksın anne. Yani benden olacak.
Ben senin takımında mı yer alacağım?
Evet.
Tamam.
Hadi hazır.
Yine bir hakkım mı var?
Yok.
Ha?
Evet.
Ha.
Anne bak. Şimdi sen öldüğünde ve ben de öldüğümde gene ölüyor normalce.
O zaman tek hakkımız var öyle mi?
Yok.
Ben şimdi seninle birlikte miyim ben?
Eve bak. Bak.
Yaşasın. İşte bunu seviyorum.
Gene bir şey olmuyor.
Hii. Kerem şu çıldırmış olmalı.
Anne. Şunları anne ben onları öldürdüm, merak etme. Şunu da alayım.
Al oğlum ben seni koruyorum.
Anne bak. Bayağı bir canımız oldu. Bak.
Evet süper. Geri kalanlar nerede? Sen neredesin?
Ben Portallardan geçiyorum ben öyle. Bak. İyiden oraya gidiyoruz.
Evet.
Bunu burada.
Burada. Burada Kerem.
Pem var burada pem. Daha çok kolay hemen aldılar.
Sen kime vuruyorsun? Oğlumu vuramazsın. Hayır.
Ölüyorum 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 ölüyorum. Anne kaç kaç anne kaç kaç.
Kaçmayacağım. Seni korumam lazım.
Anne. Anne ben öldüm.
Ben mi yaşıyorum?
Evet tek. Kaç anne kaç kaç.
Bu da çok yavaş gidiyor.
Doğacağım.
<laughs>
Anne geliyor anne geliyor geliyor geliyor. Doğdum.
Ha, doğdun mu? Süper.
Selamun aleyküm.
Sis bulutları.
Siz anne siz nerede?
Şey gaz bulutları pardon. Değil mi? Gaz bulutlarıydı.
Evet. Ölüyorum. Şuradan çıktım. Anne uy annem öldürdü. Şimdi anne.
Bu son elimiz galiba değil mi oğlum?
Anne 10 dakika olmuş.
Evet.
Lütfen başkalarıyla oynuyor.
Hayır oynamam.
<laughs> Sağdan çıktı.
Tamam ay korktum Ege.
Hop hop.
Burada bir şey açılmamış mı oğlum?
Dur ben şimdi seni çağırıyorum. Dur şimdi ben seni çağırıyorum.
Tamam oğlum.
Çağırdım.
Kabul et diyorum. Değil mi?
Evet.
Hazırım diyorum.
Arkadaşlar gene söyleyeyim bu ilk defa Brawl Stars çekiyoruz değil mi annem?
Evet.
Nereden kendimi çekmedim. Şu an arkadaşlar girince geliyoruz. Evet arkadaşlar geldik.
Evet arkadaşlar geldik yine. Evet. Evet düşmanlarımız burada. Kerem düşmanlarımız burada.
Anne, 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 anne. <laughs> Ben aldım. Anne, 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 anne. Annem öldü.
Ben öldüm galiba değil mi?
Evet.
Doğacak mıyım?
Doğacağım. Anne geliyorlar. Anne bana geliyor.
Kerem dikkat et. Ben nerede doğacağım?
Anne geliyorlar anne.
Kerem ben nerede doğacağım?
Anne gel dedim anne. Ne doğdu?
Anne, annem öptü.
Ben yine öldüm ya. <laughs> Seni koruyayım derken.
Dur ben şuraya.
Ya öldüm demeyeyim de yandım.
Saramla.
Doğacak mıyım yine?
Doğacağım.
Nerede? Senin yanında mı?
Evet. Da ben burada sıkıştım.
İşte doğdum, yaşasın.
Ya abicim gidin. Başlarına saldır.
Ya beni yine öldürdü ya.
Ben de onun şeyini öldürdüm.
Kerem dikkat et arkanda.
Geberiyorum.
Dikkat et Kerem.
Anneciğim. Anne ben burada sıkıştım anne doğ. Doğ doğ. Anne doğdu anne. Kaç anne kaç oradan. Şu gazlardan. Anne tamam anne vurma vurma.
Ya yine öldüm ben.
Anne çünkü bak vurduğun için birden duruyor senin karakterin.
<laughs> Neden öyle oldu? Değiştirebilir miyim karakterimi?
Değiştir. Ben de Amber arayayım, Amber.
Çıkış diyelim. Ben kim alsam acaba?
Amber. Ben de Amber'ı aldım. Dur veya Search arayayım, Search.
Ben El Primo alıyorum. El Primo.
Sonra o.
Ben El Primo'yu alıyorum.
Tamam al.
Evet seçtim. Ve ben hazırım Kerem.
Anne. Brawl Stars İnşallah çok izlenir değil mi?
İnşallah çok izlenir oğlum inşallah.
Başlıyoruz. Gene başlıyoruz.
Başlıyoruz arkadaşlar.
Ben şunu aldım anne.
Bir gün sizlerle de oynamak isteriz değil mi Kerem?
Evet. Hop. Ben onu aldım.
Aldın mı? Tamam. <gasps> Kerem.
Anne, anne, anne. Geliyor anne, geliyor anne, geliyor anne.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Hemen kaçmam lazım.
Anne geliyor, geliyor anne, geliyor. Arkamızda.
Kendimi senin için feda ediyorum.
Ben kaçtım.
Ben sana kendimi feda ediyorum tabii ki de.
Şaka şaka. Anne ben şu an geliyorum. Geldim. Çünkü bak şuraya gitmiştim ben.
Aferin sana.
Anne doğdu, anne doğdu. Anneciğim. Ben kaçtım. Ondan ben burada sıkıştım.
Kerem buraya gel, ben buradayım.
Ben buradayım gel.
Arkandayım.
Gel gel ben buradayım. Anne geliyor anne anne geliyor geliyor geliyorlar.
Evet. Kerem gaz bulutları da geliyor. Kerem. Kerem.
Öyle.
Hayır, imdat. Bak biri de oraya saklanmış. Gördün mü?
Dur ben onu aldım.
Aldın mı? Tamam.
Bak şurada biri var. Anne gel, anne gel. Gel buraya. Gel buraya. Abim nereye ben ateş ediyorum? Ölüyorum anne, ben ölüyorum. Anne bak ben ölüyordum. Gel. Anne ben burada sıkıştım. Gel anne buraya gir, buraya gir, buraya gir. Buradan çık.
Bizi görebiliyor mu?
O görev. Alacağım, alacağım. Lan biz Kenji öldürdük, Kenji.
<laughs>
Burada burada. Gel anne burada. Yes. Birinci olduk.
İşte bu be. İşte bu.
Öykü. Güçlüydük değil mi anne?
Evet.
Destansı da nereden bir şey çıkmıyor ki anne destansı. Oh. Bak şimdi de evet.
Bana Ender. Bakalım Ender çıktı, Ender.
Ne çıkacak? Süper Ender, Süper Ender.
Süper Ender. Süper Ender.
Aldı Süper Ender. Şimdi sonda açıyor. Süper Ender, Süper Ender, Süper Ender gene Süper Ender.
Altın çıkacak galiba. Evet. Demek ki Süper Ender'den altın mı çıkıyormuş? Öyleymiş.
Değişik yani, değişik şeyler çıkıyor. Arkadaşlar ses geliyorsa özür dileriz. Önce inşaat var değil mi?
Evimizin yakında bir inşaat var arkadaşlar. Ses gelebilir.
Anne ben bir tavşan aldım.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Ben hazırım, seni bekliyorum.
Hani gidip bir dakika kaç olmuş? Ana bu son turumuz, tamam mı?
Evet.
Önce fazla uzamasın değil mi?
Tamam. Dedim yapmadım.
Ne? Yok uzamadı.
Tamam, yani. Tamam oğlum, bu son şeyimiz olsun. Son turumuz.
Çünkü video.
İzlenme sayısına göre eğer çok izlenirse tekrardan çekeriz. Hatta arkadaşlar da yine birlikte çekeriz. Güzel olur hep birlikte.
Evet. Hop. Hop. Ana şu yükleri alalım hadi. Sen de bana ya yardımcı ol. Nasıl, neredesin? Dur şimdi ben de geliyorum.
Anne anne. Anne kaçıyor hocam. Anne ben kaçtım, ben kaçtım, ben kaçtım.
Evet, <laughs> ben yandım arkadaşlar. Şu anda Kerem dikkat et. Karşındaki takımda İbrahim diye birisi var galiba. Dikkat et, sana saldırıyor.
<laughs>
İbrahim <laughs> sana saldırıyor. Öbürleri işte ben de doğdum.
Anne ben ölüyorum. Anne kaç anne. Neden kaçmıyorsun?
Seni korumak için ateş ettim çünkü o yüzden oldu.
Ama şimdi videoyu kapatacağız değil mi?
Evet. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Dediğimiz gibi eğer izlenme sayısı çok olursa yine sizlerle birlikte de Brawl Stars çekeceğiz değil mi oğlum?
Evet anne.
Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Ve bay bay.
Hoşça kalın.
Bay bay.